Ben geldim, sihirli sabahlar.
Hoş geldin. Sihirli sabahlar.
İçimden bir ses beni buraya çağırmanın önemli bir nedeni var diyor. Yanılıyor muyum?
Yanılmıyorsun Perihan, bir nedeni var.
Peki sorun ne?
Önce otursana, gel.
Tamam.
Gel şöyle.
Ah, Taceddin yok mu?
Yukarıda, odada dinleniyor.
Ah, hasta mı?
Yok, öyle belli bir hastalığı yok. Ama durumu iyice kötüye gitmeye başladı. Şikayetleri arttı.
Ne gibi?
Perihan, belki ikimiz de farkında değiliz ama Taci artık çok yaşlandı. Bir sürü şikayeti var. Ayakları durmadan ağrıyor, şekeri var, kalbi var. Tansiyonu iniyor, çıkıyor. Ve bu sabah bana ne dedi biliyor musun? Kendini ve çocukları alıştırsan iyi olacak. Arkamdan üzülmeyin.
Yapma.
Bir sabah uyanıp da onu yanımda bulamamak beni çok korkutuyor.
Aa, o ne biçim laf öyle Dudu?
Eninde sonunda Taci'yi kaybedeceğiz. Ne de olsa o bir fani. İçimden bir şeyler kopmuyor mu sanıyorsun?
Ama Duducuğum hatırlamıyor musun? Daha önce de böyle hastalanmıştı. Bizi ne kadar korkutmuştu.
Yok yok, bu sefer durum çok ciddi. Perihan, senden ilk defa yetkilerini ve sihirlerini kullanmanı istiyorum. Benim senin kadar etkili sihirlerim yok ki.
Merak etme Duducuğum. Taceddin'e elimden gelen şifayı vereceğim.
Sağ ol Perihan, sağ ol.
Aa, ne demek canım? Taceddin benim de arkadaşım. Hadi, hadi çağır şu koca adamı da başlayalım.
Ay, ama sihir yaptığımızı ona söylemeyelim, onuru kırılabilir.
Haklısın. O zaman şöyle yapalım. Sen o uyurken haber ver bana. Ben gelip öyle şifa veririm.
Perihan, sana kızdığım zamanlar olmuştur. Ama görüyorum ki sen gerçek bir dostsun.
Sen de benim için öylesin. Dudu, hiç merak etme, sakın korkma, olur mu? Sen bana haber ver.
Veririm.
Nerede kaldı bu Çilek?
Geldim, geldim.
Merhaba Firuze.
Merhaba Suzan Hanım, hoş geldiniz. Buyursanıza.
Yok canım hiç girmeyeyim. Betüş evdeyse onu da alayım gideyim diye uğramıştım.
Evde evde sesleneyim. Aa, aslında bugün biraz geç gelecekti ama.
Ya öyle mi? Ay, iyi bilseydim rahatsız etmezdim.
Estağfurullah, siz içeri geçin oturun, ben bir sesleneyim bakayım ne diyecek.
Gireyim bari.
Rahatınıza bakın.
Sağ ol.
Aslında bu sınıfın gerçekten de iyi bir sınıf başkanına ihtiyacı var.
Betüş Hanım.
Efendim?
Müsait misiniz?
Tabii çok müsaitim Firuzeciğim.
Suzan Hanım geldi, aşağıda bekliyor da ona haber vereyim dedim.
Hemen geliyorum, oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.